Evet arkadaşlar. Şarköy'deyiz. Şarköy'de dolaşmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş, sakin sakin, tam gaz gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda otogarın oralardayız. Hedefimize yavaş yavaş dolaşarak gitmekteyiz arkadaşlar. Şöyle. Heh. Sonra Ali abim gitmiyor. Şarköy'ü bize göstermiyor demeyelim arkadaşlar. Ali abimiz her yerde. Bakın motorcu dostumuz tam gaz gidiyor. Biz de böyle o güneşin altında elimizde Baba Osman'la şöyle Türk vatandaşını çeke çeke gidiyoruz arkadaşlar. Aynen. Baba itfaiye burada. Sonra Ali abim gitmedi. Şarköy'de bize itfaiyeyi göstermedi demeyelim arkadaşlar. Bu itfaiyeyi gösteren tek kişi var burada. O da Ali abiniz. Ali abiniz gösterir. Evet, Şarköy itfaiyesi arkadaşlar. Görmedim, duymadım, bilmiyordum, gitmiyordum, haberim yoktu demeyin. İtfaiye burada. Hemen şu yanda emekçi dostumuz geliyor. Bakın tam gaz vermiş odunu gidiyor. Aynen böyle. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Meşhur P T T'ci burada. O da orada. Biz de böyle aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Heh. İşte İstanbul Seyahat şovunu yapıyor arkadaşlar. Şov yapmak İstanbul Seyahat'tan sorulur. Buyur. Görmedim, duymadım, İstanbul Seyahat'tan haberim yoktu demeyin işte. Bakın Şarköy İstanbul Seyahat. O kadar. Coşkuyu verdi. Vatandaşlar geldi. Herkes koştu şimdi. Oo, uçuyor memleket.
Şarköy'e geldik diyorlar. E biz de geldik, ne olmuş yani? Şarköy'ü mü görmedik? Ha. Bana ayar çektirmeyin. En kral Şarköy'ü gösteririm size. İşte bu. Ali abiniz muhakkak işte meşhur İstanbul Seyahat burada arkadaşlar. Burası otogar. Gördüğünüz gibi vatandaş buraya gelmiş. Şarköy'de otobüsten inmiştir. Heh. Vatandaşa saygı. Evet arkadaşlar. İstanbul'da İstanbul'da sabah gelirken otuz altı seksen miydi, yetmiş miydi, neydi? Mazottan bahsediyor abiniz. otuz altı bilmem neydi. Ya Şarköy'e bir gelmişik. İşte gerçekler burada yazıyor. otuz yedi on üç. Sonra görmedim. Ali abim bize göstermedi. Şarköy'de benzin fiyatlarını bilmiyorduk demeyin. Heh, otuz altı altmış beş kurşunsuz, otuz yedi on üç motoril. O kadar arkadaşlar. Allah abiniz gösterecek. Heh, bu iş bu kadar. İşte şöyle alalım. Güneşin altında aslanlar gibi mücadele ede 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 Allah abiniz gidiyor. Daha burası Migros olmuş ya. Vay şerefsiz Migros. Heh. Migros. Bim'di bilmem neydi. Ya Şenoğlu. Evet arkadaşlar. Allah abiniz kavun karpuz yemek isteyen buradan yiyecek. Gitmek isteyen buradan gidecek. Ha. Ne oluyor orada? Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Düzeni bozmamak için buradan gitmemiz lazım. Evet aynen böyle. Evet şöyle çekiyoruz. Güzel deneme. Vatandaş memnun. Vatandaş çok memnun.
Vatandaş yiyor, yatıyor. Evet arkadaşlar. Zamanında bu yollarla meşhur dünya markası Ege'ye giderken şimdi terliklerle gidiyor Ali abimiz. Evet. Böyle. Şöyle. Kölgeden gide gide. Gracias sevgili dostum. Şöyle. Şarköy'e doğru. Şarköy'den girişine doğru geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu Şarköy'e geliş yolu ileriden. Şarköy'e giriş yolu. Biz de geriye doğru gidiyoruz. Bu Şarköy'ün merkezine gidiyor bu. Biz de karşısına gidiyoruz. Böyle etrafı güzel güzel çekerek şöyle. Heh. Aynen. Ali abiniz hem çeker hem gider. İşte bu iş böyle arkadaşlar. Şimdi tramvay. Ege'ye gider adam. Şimdi tramvayla gidiyor. Şöyle vatandaşı çekelim. Şöyle güzel deneme. Havadan havadan. Oh.